Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçemi göstereceğim sizlere. Evet, hemen şimdi hayvanat bahçemi göstermeye başlayalım. Şimdi hayvanat bahçeme ilk olarak bir tane buzağdan başlayalım. Küçük ama büyük bir buzağı. Hani biliyorum çok mantıklı bir cümle olmadı. İşte anlayın. Bir tane buzağımız. Şimdi bunu direkt arkaya koyalım. Sen burada dur buzağı. Sırada bir tane kuş var. Vallahi bu da bizim haberleşeceğimiz. Telefonumuz yok. Bu videoda neyle çektiğimizi sormayın. Bunu da hemen şuraya koyalım. Şimdi yanımıza baykuş geliyor. Bunun gözü çıkıyor. Herhalde başka kuşlarla kavga etmiş. Bu baykuşumuzu da işte yanına koyalım arkadaşlar. Evimiz hayvanat bahçesi, ev değil. Yani buraya ev denmez. Bir de burada da tavşanımız var. Vallahi mis gibi ev yani. Hala ev diyorum, mis gibi hayvanat bahçesi. Burada da köpeğimiz var. Evet. Canım köpeğim benim ya. İlk göz ağrım bu benim. İlk göz ağrım. Bak bir. Evet, bu kadar yeter. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi e, misafirimiz olan e, bizim evdeki peynirleri kaçıran bu. Peynirleri niye kaçırıyorsun? Arkadaşlar bugün baktım dolaba. Bu dolabın içerisinde bizim peynirleri yiyor. E biz şimdi ne yapalım bunu? Bir daha peynirlerimi yeme. Evet. Bu da fare. Faremizi de şuraya koyalım. Sırada bir köpek daha. Ne diyor? Like atıp abone olanlara bu kalbi gönderiyormuş köpeğimiz. Bu arada arkadaşlar altmış abone olmak üzereyiz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi videomuza bir tane sürpriz isim geldi. O isim de Şirin Baba. Dedi ki ben artık köyden sıkıldım dedi. Senin YouTube kanalına bir geleyim. Seninle bir video çekelim. İnsanlar da senin kanalına bir abone olsun dedi. Ben de tamam ya Şirin Baba dedim. Gel seninle birlikte videolar çekelim dedim. O da geldi. Şirin Babamızı da buraya koyalım. Şimdi videomuzun en büyük yerine geldik. Hemen getirelim o şeyimizi, hayvanımızı. Kocaman bir ayı. Bir de bu eksikti ya.
Buraya ev denmez arkadaşlar. Ne diyeceğinizi biliyorsunuz. Ali Baba ile anlaşma yaptık. Ali Baba bizim sponsorumuz arkadaşlar. Onunla birlikte bu hayvanları ayarladık. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmadıysanız olursanız seviniriz. E, dört abone lazım. altmış abone olmamız lazım. İşte altmış abone olsak çok mutlu olurum. O zaman ne yapalım? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu da kapatalım. Bay bay.